Merhaba, benim adım Polina ve bu video yapay zeka tarafından oluşturuldu. Yapay zeka, süreçleri optimize ederek, müşteri hizmetlerini geliştirerek ve teklifleri kişiselleştirerek e-ticareti dönüştürüyor. Yapay zeka, kullanıcı davranışlarını, tercihlerini ve satın alma geçmişini analiz ederek en alakalı ürünleri sunarken, yapay zeka destekli sohbet botları yanıt sürelerini hızlandırır ve hizmet kalitesini artırır. Yapay zeka ayrıca lojistiği optimize etmeye, maliyetleri düşürmeye ve teslimat hızını artırmaya yardımcı olur. Makine öğrenimi algoritmaları, işletmelerin pazar trendlerine ve talep dalgalanmalarına hızla uyum sağlamasını sağlar. Ancak bu gelişmelerle birlikte GDPR kapsamında veri gizliliğini sağlamak ve yapay zeka tarafından üretilen içeriklerle ilgili telif hakkı sorunlarını ele almak gibi yasal zorluklar da geliyor. En büyük endişelerden biri, yapay zeka tarafından alınan kararlar için sorumluluğun belirlenmesidir. Özellikle de bu kararlar kullanıcı haklarını ihlal ederse, yapay zekanın e-ticaretteki potansiyelini tam olarak kullanabilmek için veri korumasını sağlayan, telif haklarına saygı gösteren ve sorumlulukları ele alan sağlam bir yasal çerçeve geliştirmeliyiz. Yapay zekayı daha akıllı, daha güvenli ve daha verimli hale getirelim. E-ticaret işinizi saniyeler içinde nasıl geliştirebileceğimizi görmek için Crowdy.ai ile iletişime geçin.